Tatil, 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 ta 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 tatil nokta com. Hop.
Son dakika yaz fırsatları için
tatil nokta com.
Aa, Bahar. Aa, ne haber? İyilik ne olsun? Cenk Bey'in can bebelerini aldım.
Oo, Cenk Bey.
Begüm, ne haber?
İyilik. Anneyi gezdiriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Çişimi yapıyorum.
Çişini mi?
Ha, çişimi.
Aa, kucakta. E ya taşarsa annenin üstü çiş olacak.
Benim bezim Can Bebe. Çişimi yapıyorum, hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor. Burada olan burada kalıyor.
Kanal mı? Ne kanalı?
Oo, kanalıma hoş geldin. <laughs>
Yeni Can Bebe. Emici dağıtıcı kanal teknolojisiyle sıvıyı hemen emer, beze dengeli bir şekilde dağıtır. Can Bebe'nin hızlı kuruluğu annelerin onayını tabii ki alır.
Can Bebe'de olan Can Bebe'de kalır.
Fikirlerini tazelemeleri gereken tam o an geldiğinde lezzetli bir Kinder Pingui arası iyi gider.
İçi taze sütlü krema, dışı serin çıtır çikolata. Lezzetiyle Kinder Pingui tazelesin fikirleri.
Eti puf, eti puf, her yerde eti puf. Herkes yer, herkes sever, bayılır. Sokaklarda kaykayla kıyılır. Puf, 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 puf yok.
Sen de sahnede iyice coşuyorsun.
Puf, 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 puf yok.
Balparmak'tan beklenen saf propolis çıktı. Sizin ve çocuğunuz için glikol dahil hiçbir alkol içermeyen su bazlı propolis. Balparmak Propolis otuz dokuz yıllık Balparmak güvencesiyle eczanelerde.
Merhaba, ben Berk. sekiz yıldır annemin çocuğuyum. Ama bence annem hiç normal değil. Kendimi övmek gibi olmasın ama bebekken çok ağlardım. Tam dört saat kırk beş dakika boyunca aralıksız ağlamışlığım var. Hadi onu da geçtim. Yaklaşık sekiz bin dokuz yüz otuz üç defa peş peşe
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne diye sordum. Hepsine sabırla cevap verdi. İnsan hatırlayınca utanıyor ama ben annemin peşimden sekiz kilometre koşturduğumu biliyorum ya. Sırf bir kaşık yemek yiyeyim diye.
Gel buraya, gel buraya. Bir kaşık, bir kaşık.
Onca şeye rağmen, bana rağmen ya. İnsan bir gün bile çizgisini bozmaz mı? Hep tatlı, hep tatlı.
Bence bu hiç normal değil.
Annelerin sevgisi bizce de hiç normal değil. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Ben, ben, ben! Benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyiyim. En sevdiğimiz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pastamızı konuşturabiliyorum.
Doktor Oetker'le herkes birer pasta şefi. Mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri Doktor Oetker'den.
Yılan! Örümcek!
Korktun mu?
Yok, korkmadım.
Niye korkmuyor ya?
Çünkü Play-Doh.
Play-Doh varsa korkum yok. Play-Doh'la içim rahat oh.
Anneme sorabilirsin Ece. Serseri bir ruhum var. Gerçekten mi? Eve istediğim zaman gelirim. Çok da geç yatarım. Mesela sekizde. Ya Mertcan ne kadar havalısın. Bir de sana bir sır vereyim mi? Bana kimse kolay kolay sebze yediremez. Ne? Zaten benim olayım makarna, patates, köfte. Bir de bu ketçap. Anne akşama beklemeyin beni.
Türkiye'de bir ilk. Tat çap çap. Sebzeli ketçap. Sebzesiz olmaz diyen annelerin ketçapsız olmaz diyen çocuklarına.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Hmm. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domates. Doma domates, tatlı domatesler.
Anne karnında bebeğinizin cildi doğal olarak korunur. Saflaştırılmış su ve pamuk içeren Unibaby Yeni Doğan ıslak pamuk mendili bebeğinizin ilk gününden itibaren güvenle kullanabilirsiniz. Yeni doğanlar için pamuk mendil Unibaby. Annelerin bir numaralı yeni doğan mendili.
<laughs> Tatil nokta com'dan <laughs> erken rezervasyon yaptırmanın <laughs> tam zamanı.
Başınıza tatil kuşu kondu. Erken rezervasyonda yüzde elliye varan fırsatlar için
tatil nokta com.
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
Oh be! Bu limon tadı da iyi geldi.
Bence bir ara şeftaliliği de denemelisin.
Yeni Eti Wanted limonlu, Eti Wanted şeftalili. Bütün çikolatalar bir yana, Eti Wanted limonlu ve Eti Wanted şeftalili bu yana.
Tatlı domatesler. Doma domates.
Doma domates. Doma domates.
Koşturmadan yatmak yok, uyuyana kadar durmak yok. Banyoda kuru tek yer yok. Yok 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 yok. Tek çantayla çıkmak yok. Boyanmamış duvar yok. Evde toplu tek yer yok. Yok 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 yok.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, S L S yok.
Yok yok, Unibaby'de boya yok. Yok yok, Unibaby'de paraben yok.
Unibaby'ye güvenmek için sebep çok.
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Peki ayıcık yensin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito.
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Evdeyken müzikle eğlenmek ister misin?
Kim istemez ki böyle bir şeyi?
Eti Puf Müzik Akademisi uygulamasını indir, paketteki notaları sırayla bir zemine yerleştirip hemen çalmaya başla. İstersen de kendi müzik aletini yap.
Eti Puf Müzik Akademisi ile herkes eğlensin evinde.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Neymiş? Çeşidimiz yokmuş, da, çok sadeymişiz de, Eti bu yüzden bize reklam yapmıyormuş.
Yokmuş da, sadeymişiz
Ne kadar aşk acısı çeken dertli balık kraker varsa toplayın getirin.
Getirin.
Ambalaj. İçeri.
İçeri.
Size baba diyebilir miyim? İçeri. İşte yeni acılı Eti balık kraker.
Eti balık kraker. Adı yeter.
Eti balık kraker.
Eti Petito, hareket başlıyor. Eti Petito, hopluyor.
Petito Ayıcık'tan içi bol süt kremasıyla dolu çok eğlenceli yepyeni bir çikolata. Harekete geç Petito Ayıcık'la.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Ne yaptınız siz? Kim çıkarttı bu boyaları? Hı? Kimin fikriydi bu? Hanginizin? Hı. Peki böyle süt burger yenir mi? Yenir mi?
Ben artık boyayı bıraktım. Boya yapmayacağım.
Süt burgeri duyunca bırakırsın tabii.
Yiyeceğim.
Hadi önce banyoya.
Gücünü sütten alan burger. Eti süt burger.